Dediğim gibi abi. Ya sen ben ol. Tamam olur.
Girmeye çalışıyorum. Bir türlü giremiyorum.
Sonra hemen hiç geç kalmadan açtı diye böyle.
İşte yedikten sonra ne yapıyoruz?
Ben yine kaçıyorum abi. Benim ilk olayım.
Yeter lan dedin. Zıplamaya geldin.
Ona gittim.
Orada ona saplan. En son bıçak Dilan'da kaldı. Sen hem orada hem buradasın. Sen şeydesin, Dilan'dasın. O anki senden bir boşluk olacak ya. Orada senin şu hareketin var. Şunu vurdun.
Kaçtım.
Vurdun. Ondan sonra aldın silahı.
Kontrol. Çok güzel oldu.
Aslında orada şimdi sana göstereyim mi? Çağlar abi gördü. Durduk. Gördük abi Çağlar işte sen
Nereye yapıştıracağım?
Şuraya doğru gidelim. Orada Bıçağını çektin.
Çektim.
Tamam.
Ne yapmış? Ne olmuş? Allah Allah. Şapkası çıkmıyor.
Evet.
Tamam, sonra gırtlağına yapıştır.
Burada.
Sen de şey.
Ben de ona yapıştım. Ay çok güzel.
Burada çiziğimiz vardı ya.
Okey. Ben böyle yapıyorum.
Deniz onu çevir ve buraya yapıştır.
Nereye?
Buraya.
Sert yere.
Çok iki hareket ha. Uzat.
Sağ tuttu.
Bir daha gel. O da gitti.
Şimdi şu bıçağı
Gel bunu yapalım.